Ülkemiz Türk ülkesi, aşık eder herkesi. Üstümüzden eksilmesin al bayrağın gölgesi. Üstümüzden eksilmesin al bayrağın gölgesi.
10 Kasım yalnız bir tarih değil, bir duruşun, bir ışığın, bir ömrün yankısıdır. 10 Kasım yalnızca bir anma günü değildir, bir aynadır aslında. O aynaya baktığımızda kendi geçmişimizi, direncimizi, umudumuzu görürüz. Bir milletin küllerinden yeniden doğduğu o büyük inancı hatırlarız. Atatürk'ü hatırlamak bir isim anmak değil, bir fikri, bir ışığı yaşatmaktır. Onun bize bıraktığı en kıymetli miras, özgür düşünmenin güzelliği ve insan olmanın sorumluluğudur. Yurtta sulh, cihanda sulh derken bir dünya hayali kuruyordu. Sevginin ve barışın diliyle. O yüzden her 10 Kasım sabahı içimizde bir ses uyanır. Yola devam et, yılma. Çünkü bu ülke senin omuzlarında yükseliyor. Zaman akar, takvimler değişir, nesiller büyür. Ama bazı insanlar vardır ki onların varlığı tarihin sayfalarına değil, kalplerin derinliklerine kazınır. Atatürk tam da öyle bir iz bırakmıştır. Bir ulusun kalbinde atan sonsuz bir ışık gibi. Ve biz her Kasım sabahı başımızı eğdiğimizde aslında sadece bir kaybı değil, bir varoluşu, bir dirilişi anıyoruz. Çünkü o hala buradadır. Çocukların gözlerindeki umutta, bir öğretmenin sesindeki inançta, bir askerin yüreğindeki cesarette, bir kadının dimdik duruşunda, bir gencin kalbindeki özgürlük arzusunda. O bu toprakların nabzıdır ve her 10 Kasım'da bir kez daha duyarız o nabzı. Sessiz ama güçlü, yumuşak ama sarsılmaz bir inançla. Senin ışığın sönmedi, yalnızca göğe yükseldi.
Ülkemiz Türk ülkesi, aşık eder herkesi. Üstümüzden eksilmesin al bayrağın gölgesi. Üstümüzden eksilmesin al bayrağın gölgesi. Ülkemiz Türk ülkesi, aşık eder herkesi. Üstümüzden eksilmesin al bayrağın gölgesi. Üstümüzden eksilmesin al bayrağın gölgesi. Ülkemiz Türk ülkesi, aşık eder herkesi. Üstümüzden eksilmesin al bayrağın gölgesi. Üstümüzden eksilmesin al bayrağın gölgesi.